Değerli dostlar, aracımız 99 model Hyundai. Bu araca kaporta, boya ve mekanik ekspertizi yaptık. Evet ustam, aracın kaporta boya bölümünü anlatır mısın?
Evet, 99 model Hyundai Accent inceledik. Aracın ilk etapta görünüşünde tavanda, kaputunda ve bagaj kapağında dolu izleri var. Onların tespitini yapmış olduk. Boya kaporta olarak ön tamponumuz boyalı. Motor kaputumuz orijinal. Çamurluğumuz orijinal. Ön kapı sadece bir kat vernikli geçiş yapılmış. Boyalı. Baş melimiz onarım boyalı. Bununla beraber iç kısmında lokal bir, şu gösterdiğim yerden itibaren bir lokal boyamız var. Marşmelle beraber yapılmış. Bu kapımız değişmiş yenisiyle. Çamurluğumuz bu bölgeye kadar boyalı. Tavanımız boyalı. Arka tampon boyalı. Bagaj kapağımız orijinal. Arka çamurluğumuz boyalı. Stopunda da bir kırık olduğunu belirttik. Bunu da gösterelim size. Arka kapımız orijinal. Ön kapımız orijinal. Marşmelimiz de orijinal. Sol ön çamurluğumuz orijinal. Aracın yaşına göre, modeline göre muhtelif yerlerinde ezikler, çizikler mevcut. Onu da notumuzu aldık. Araç sahiplerine de bildirdik. Hayırlı